Kasımpaşa Beşiktaş maçı akşam 19'da bizleri bekliyor olacak. Hazirana sarkan nadir sezonlardan bir tanesi.
Evet.
Tabii ki maalesef bir olumsuzluk sebebiyle çok yaşanan büyük bir üzüntü sebebiyle Haziran ayına kaldı ama bir pandemide değil mi? Haziran ayında oynamıştık, Temmuz'da bitmişti. Şimdi Haziran, onun dışında Mayıs'ta biten ligimiz bu sene de bir istisna olarak Haziran'da bitecek. O yüzden hani o maç haberinin sonunda 3 Haziran Cumartesi günü gibi bir ibare görünce yine de bana bir ilginç geldi. Çok tabii bir lig maçı için, yani ülkemizdeki bir lig maçı için alışılagelmiş bir tarih değil. Kartal abi seninle başlayalım. Maçı biraz konuşalım. Beşiktaş tabii çok iyi bir form grafiği yakaladı ve son haftalara da ikincilik iddiasıyla giriyor.
Evet.
Şimdi tabii sosyal medyada bazen çok yazılıyor, camiada konuşuluyor. Hani ikincilik, üçüncülük fark eder mi? Şöyle fark ediyor tabii ki. Hem ligi üstte bitirmek demek, lig yani geliri olarak daha iyi bir ücret almak demek. Sonuçta kulüplerimizin şu noktada kazanacağı her gelire çok ihtiyacı var. Onun dışında ligi ikinci bitirmek demek, ön eleme, yani bir tane daha ön eleme az oynamak demek. Bu anlamda da baktığımızda lig ikinciliği değerli diye ben görüyorum açıkçası. Beşiktaş'ın tabii form durumundan bahsettim az önce, yani çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Üst üste çok zorlu maçları, önemli maçları kazanan bir Beşiktaş var. Kasımpaşa rahatladı ama onların da çok etkili oyuncuları var. Akşam nasıl bir maç bekliyorsun?
Tabii şimdi ikinci bitirmek, evet bakıldığı zaman bir Şampiyonlar Ligi elemesi oynamayacak Beşiktaş. Yani ikinci bitirseydi Beşiktaşlar belki biraz daha mutlu olabilirdi. Eski döneme, eski kuralların geçerli olduğu döneme baktığımızda.
Konferans Ligi elemesi Beşiktaş oynayacak öyle ya da böyle.
Konferans Ligi elemesi öyle de böyle oynayacak eleme ama orada çıkacak rakipler de önüne çok çok daha hafif takımlarla karşılaşacak Beşiktaş. Yani ikinciliğin bir de öyle bir önemi var. Oradan bakarsak. Bir de daha da önemlisi biraz da bir prestij meselesi. Yani evet belki hiçbir fazla getirisi yok ama ikinci olmak yine büyük bir camia için yine de önemlidir diye düşünüyorum ben. Yani üçüncülükten bakıldığı zaman evet hem lig sıralaması daha çok para kazanacaksınız hem de manevi olarak bir ayrı bir katma değer katacaktır. Şimdi o yüzden bu akşamki maç önemli. Yani son haftaların iki çıkıştaki takımı. Yani Kasımpaşa'da haftalardır iyi oynayarak kazanıyorlar. Beşiktaş zaten uzun bir süredir bu çıkışını sürdürüyor. İşte ligin boyu biraz daha uzun olsaydı belki Beşiktaş için çok farklı şeyler konuşacaktık. Yani şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri olma ihtimali çok çok yüksekti bana göre. Ama bu konuda bir şansı kalmadı. Şimdi yapılabilecek ne? İkinci olmak. İkinci olma ihtimali de çok yüksek. Bugün kazandığı takdirde ki ben kazanmaya yakın taraf olarak görüyorum Beşiktaş'ı. Her ne kadar savunmada özellikle eksiklikler olsa da maçın favorisinin Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. Bir taraftan yarın Fenerbahçe'nin Galatasaray'la oynayacağı derbi maçında Olası bir yenilgisiyle zaten ikincilik şansı hemen hemen Beşiktaş için açılmış oluyor. O yüzden Beşiktaş açısından bugünkü maç önemli. Kasımpaşa açısından fazla bir değeri yok. Niye değeri yok diyeceksiniz. Eğer bu son haftalarda o 1-2 maç kazanamasaydı Kasımpaşa hakikaten ateş çemberinin içinde olacaktı. Doğru. Ve bugünkü maç belki de onlar açısından çok kritik bir viraj olurdu. Yani dönüm noktası diyebilirdik. Eğer bugün Kasımpaşa o 43 puanı almasaydı Beşiktaş karşısında zaten mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkacaktı. Ve belki de farklı bir sonuç olabilirdi Beşiktaş adına. Ama Kasımpaşa tarafı rahat. Ha onlar da tabii ki yani büyük bir maç kazanmak isteyeceklerdir. Rakiplerini yenmek isteyeceklerdir. Bakıldığı zaman çok çok kötü bir kadrosu yok. Kasımpaşa'nın zaman zaman evet etkili oyuncuları var.
Fal çok etkili son haftalarda.
Hücumda çok etkililer. Zaman zaman Beşiktaş'a ben sıkıntı yaşatacaklarını düşünüyorum. Yani ondan ötesi bir kere keyifli bir maç olacaktır. Yani Kasımpaşa Beşiktaş bugüne kadar baktığımız zaman hep bol gollü, keyifli, futbol zenginliğini sahaya yansıtan oyunlar sergilediler iki takım da bize.
Hep tempolu maçlar.
Çok tempolu. Yani hem Kasımpaşa stadında olsun hem Beşiktaş'ın stadında olsun. İki takım da çok rahat, keyifli maçlar. Mesela en son işte Muleka'nın Kasımpaşa'da oynadığı bir maç var.
3-0 Vodafone Park'ta.
Vodafone Park'ta Kasımpaşa'nın galip geldiği, Muleka'nın yıldızlaştığı, belki ondan sonra Beşiktaş'ın kapılarının ona açıldığı bir maçtı. Çok keyifli bir maçtı. Yani Kasımpaşa rahat bir şekilde yendi. Yani ben o yüzden bugün de bir kere öncelikle o tribünlere gelecek taraftarların güzel bir maç seyredeceğini düşünüyorum. Yani her şeyden önemlisi ben bir spor sever, bir taraftar olarak da onu isterim. Böyle de olacaktır ama dediğim gibi hedefi olan takım Beşiktaş ikincilik, o hedef için her şeyi yapacaktır.
Hayri abi şimdi hani dediğim gibi şampiyonluğu tabii ki her taraftar ister. Ama ikinci olmak demek oyuncular açısından da hani birkaç gün daha belki tatil fırsatı. Yani bilmiyorum kulübün planlamasını ama hani muhtemel öyle olacaktır. Hani biraz daha dinlenmek, daha sonra başlamak, sezonu biraz daha geç açmak herhalde oyuncular açısından çok değerli olsa gerek.
Kesinlikle öyle. Daha fazla tatili kim istemez? İşin o tarafı elbette ki insan için önemli olan bir şey. Oyuncular da çok fazla tatil yapamıyorlar. Yani futbol çok yoğun bir organizasyon. Hak vermek lazım. Evet, çok eğlenceli, çok keyif verici, insanları mutlu eden bir iş yapıyorlar ama bir taraftan da çok yoruluyorlar. Aslında bedenen değil de ruhen daha çok yoruluyor sporcular. İşin bu tarafını da bilmemiz gerekiyor. O yüzden dinlenmek onların hakkı. Onun altını çizeyim. Şimdi güzel olan şu bence. Evet, Beşiktaş için ikincilik anlamlı. Birçok açıdan anlamlı. İşte az önce anlattınız, tekrar etmeyeyim. Hem gelir açısından hem işte Avrupa Ligi açısından, daha az maç oynayarak gruptan çıkabilme imkanını yakalamak açısından önemli.
Ama iki takım da stressiz çıkacak bu maça. Çünkü Beşiktaş nihayetinde bu sezonu kaybetmişti. Dolayısıyla kazandığı her şey artı hanesine yazdı. Yani Beşiktaş hali hazırda kazanmış durumda. Buradan ikinciliği elde edemese dahi.
İşte iyi kaybetmek diye bir şey var değil mi? Yani bir sonraki sezona taşınacak kazanımlar var bu noktada.
Evet. Evet, o kazanmış duygusuyla sezona çıkmak. Yani Beşiktaş camiası, Beşiktaş taraftarı kendisini bir yönüyle şampiyon gibi hissediyor. Çünkü şampiyonluğa yakışır bir performans, oyun, ne açıdan bakarsanız bakın gelişim, şartlara işte baş kaldırma, ikinci yarının lideri olma, büyük maçlarda üzerini düşeni fazlasıyla yapma, gidip Fenerbahçe'ye Kadıköy'de 4 atma, Galatasaray'ı çok net bir şekilde 3-1 mağlup etme gibi. Hakikaten Beşiktaş camiasının bu anlamda moral motivasyonu üst düzeyde, keyfi yerinde. Çünkü bu maçı kazanmak tabii ki isteyecek. Beşiktaş da isteyecek, Kasımpaşa da isteyecek. Hani söylemeye çalıştığım gibi iki tarafta stressiz çıkacak. Bu bize güzel oyun vaat ediyor. Bu bize bol goller vaat ediyor. Kasımpaşa maçları da böyle hüküm biçilmesi zor maçlardan olabiliyor. Yani biz Kasımpaşa'yı hemen hemen her sezon düşecek takımlar arasında görüyoruz. Düşme adayları arasında görüyoruz. Ama ona rağmen bir şekilde o son virajı almayı başarıyorlar.
Ama hayır abi, mesela kadrosuna baktığımızda da gerçekten hani Hajradinovic, Fall, işte Selina, sonrasında devre arasında katılan işte Günay olsun, Ciro Bottini olsun. Hani iyi bir kadrosu da var aslında Kasımpaşa'nın.
İyi bir kadrosu var.
Mesela Yasin'i çıkardılar değil mi? 16 yaşında gencecik, pırıl pırıl bir oyuncu.
Evet. Doğru, doğru. Çok da etkileyici oynadı.
Çok iyi sezon geçirdi.
Çok iyi sezon geçirdi. Yani söylediğim bu oyuncular belki fazlasını da ilave etmek mümkün. Ama çok iyi savunma yapabilen bir takım değil. Yani geçişkenliği kolay bir rakip. Daha doğrusu rakipleri açısından. Kasımpaşa'nın da belki yumuşak tarafı o. Yoksa oyuncu grubuna baktığımızda ve de genel anlamda performansına baktığımızda herhalde büyük takımlar Kasımpaşa ile oynuyoruz, çıkarız, yeneriz gibi bir rahatlık içerisinde olmazlar. Mesela bu Fatih Karagümrük için de geçerli. Kasımpaşa için de geçerli. Bu nitelikte takımlar. Bir de şunu söylemek isterim ben. Hani Kasımpaşa çok rahat. Yani ben Kasımpaşa'nın Beşiktaş'ın taşıdığı motivasyonla sahaya çıkacağını tahmin etmiyorum. Yani Beşiktaş için kazanmak daha önemli, daha anlamlı, daha kıymetli. Şenol Hoca'nın da bunu çok önemsediğini düşünüyorum. İşin o tarafı da var. Hoca zaten işi her halükarda <clears throat> sıkı tutar. Hatta bir anısı geldi aklımda. Trabzonspor'da futbolculuk döneminde şampiyonluk garantileniyor.
Yani kutlamaları kısa tutuyor yine de Şenol Hoca, takım kaptanı. Sebebi haftaya önemli bir maçımız var. Böyle gidiyor ve otelde uyumaya gidiyor arkadaşlar, Ali Kemal Denizciler eğlenirken. Şimdi öyle mantalde de bir teknik adam. Dolayısıyla bu maçı önemser ve Beşiktaş kazanmak için çıkar. Ama vurgulamamız gerekiyor ki yani burada ipler Beşiktaş'ın elinde değil. Yani Fenerbahçe'nin Galatasaray karşısında ne yapacağı önemli. Bu arada hani Fenerbahçe ile ilgili de bir cümle etmek gerekirse söz açılmışken, hani şampiyon olabileceği bir sezondu Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna da kamuoyu hazırdı. Şampiyonluk kaçırıldı. Şayet ikincilikten üçüncülüğe de inilirse Fenerbahçe açısından biraz dramatik bir finish olur.